Recep ayının faziletleri. Recep kelime olarak tercip mastarından türemiştir ki tazim ve hürmet manasına da gelir. Bu ayda tövbe edenlere rahmet yağdığı ve ibadet işleyenlere nur indiği için bu aya Asaf adı da verilir. Bu ayda savaşma eğilimi duyulmadığından dolayı onun bir diğer adı da Esam'dır. İleri sürüldüğüne göre Recep, suyu sütten ak, baldan tatlı ve buzdan soğuk bir cennet nehrinin adıdır. Bu sudan sadece Recep ayında oruç tutanlar içebilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Recep Allah'ın, Şaban benim, Ramazan da ümmetimin ayıdır. Hikmet ehli der ki, Recep kelimesi üç harften ibarettir. Ra, Cim, Ba. Ra, Allah'ın rahmetini, Cim, kulun suç ve cürmünü, Ba da Allah'ın iyiliğinin bereketini temsil eder. Kelimenin bu harfleri vasıtası ile sanki Ulu Allah Celle Celaluhu kulunun suç ve günahını rahmet ve iyiliğimin arasına alırım diye buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim Recep ayının 27. gecesi oruç tutarsa amel defterine 60 aylık orucun sevabı yazılır. Recep ayının 27. günü Cebrail aleyhisselamın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahyi getirdiği ve Peygamberimizin miraca çıktığı gündür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, beni dinleyin. Recep insanların kavga düşüncesine kapılmadıkları bir Allah ayıdır. İnanarak ve önem vererek Recep ayından bir gün oruç tutanlar Ulu Allah'ın rızasını hak ederler. İleri sürüldüğüne göre Ulu Allah Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarını senenin diğer aylarının süsü olarak yaratmıştır. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu ayların sayısı Allah katında Allah'ın kitabında 12'dir. Onların 4'ü dokunulmazlık aylarıdır buyuruyor. Dokunulmaz 4 ayın 3'ü arka arkayadır. Yalnız bir tanesi ki o da Recep'tir, tek başınadır. Söylendiğine göre Beytül Makdis'te bir kadın Recep ayının her günü 12.000 kere İhlas suresini okur ve bu ay boyunca kaba işlemeli bir elbise giyerdi. Bir gün hastalandı. Oğluna ölünce kendisini bu kaba elbise ile toprağa vermesini vasiyet etti. Ölünce de oğlu kadını pahalı bir kefene sardı.
Gece onu rüyasında gördü. Kadın rüyasında oğluna, "Ben senden razı değilim. Çünkü sen vasiyetime uymadın" dedi. Oğlan korkarak uyandı. Yeniden anasını içine sarmak üzere kaba işlemeli elbiseyi yanına alarak mezarlığa vardı. Kabri açınca annesinin cesedini bulamadı, şaşırdı. Bu sırada kulağına, "Bize Recep ayında ibadet edeni bizim yapayalnız bırakmayacağımızı bilmiyor musun?" diye bir ses geldi. İleri sürüldüğüne göre Recep ayının ilk cuma gecesinin 3'te 2'sinden sonra sabaha kadar bütün melekler tek tek Recep ayı içinde oruç tutanlar için dua ederler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim dokunulmaz aylardan Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ayından üçer gün oruç tutarsa amel defterine 900 senelik ibadet sevabı yazılır. Hadisi rivayet eden Enes İbni Malik radıyallahu anhuma da hadisle ilgili olarak, bu hadisi peygamberimizin kendisinden işitmedimse kulaklarım sağır olsun demiştir. Evet, gelin arkadaşlar latif bir değerlendirme yapalım. Haram ayları dörttür. En büyük melekler dörttür. Allah'tan gelen kitaplar dörttür. Abdest azaları dörttür. Tesbih cümlelerinin en faziletlileri dörttür. Onlar da Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Sayıların temeli dörttür. Binler, onlar, yüzler, binler. Zaman birimleri saat, gün, ay ve yıl olmak üzere dörttür. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kış olmak üzere dörttür. Maddelerin hali sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve yaşlık olmak üzere dörttür. İnsan vücudunun başlıca unsurları safra, koyu sıvı, kan ve balgam olmak üzere dörttür. Raşid halifeler Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhuma olmak üzere dörttür. Selam olsun onlara. Deylemi'nin rivayetine göre Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma şöyle buyurmuştur. Peygamberimizi Allah şu dört gecede rahmet yağdırır. Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi, Şaban ayının 15. gecesi ve Recep ayının ilk gecesi buyururken işittim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, 5 gece vardır ki Allah o gece içinde kendisine yapılan duaları mutlaka kabul eder. Recep'in ilk gecesi, Şaban'ın 15. gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban bayramlarının gecesidir.